Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle birlikte otururken mescidin kapısına bir genç geldi, ağlıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neden ağlıyorsun diye sordu. Genç, ya Resulullah, babam öldü ancak onu yıkayacak ne birin ne de saracak bir kefenimiz var dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer'e radıyallahu anh'a emir vererek cenazenin yanına gitmelerini emretti. Cenazenin yanına vardıklarında onu siyah bir domuz suretinde gördüler. Hemen Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanına geri döndüler ve ya Resulullah, o adam aynen siyah bir domuz suretine, suretindeydi dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalktı ve birlikte cenazenin yanına gittiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti ve adam eski haline döndü. Sonra namazını kıldırdı. Cenazeyi, cenazeyi defnedecekleri sırada adam tekrar siyah bir domuz suretine bürünmüştü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gence, ey genç, baban şu dünyada ne yapardı ki bu hale düştü diye sordu. Genç, ya Resulullah, babam namazlarını kılmazdı dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey ashabım, namazlarını kılmayan kimsenin haline bakınız ve ibret alınız. Allah Teala böyle kimseleri kıyamet gününde siyah domuz suretinde haşredecektir buyurdu.